Evet, çok kıymetli meclis üyelerimiz, değerli mesai arkadaşlarım, Kocasinan Belediyesi meclis toplantımızın ikinci toplantısının birinci bileşeninin birinci oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Gündemimizde görüşüp karara bağlanması gereken sizlere ulaşan on yedi tane gündem maddemiz var. Bu gündem maddelerimizde birinci gündem maddemize başlayarak gündemlerimizi konuşalım. Buyurun.
İlçemiz Oruç Reis Mahallesi Karpuzatan Caddesi ile üç bin dört yüz on ikinci Sokak arasında yeni yapılan parka isim verilmesinin görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, burası e, Oruç Reis Mahallesi'nde e, TOKİ'nin yapmış olduğu biten konutlar var. Onun hemen ön tarafında da bizim yapmış olduğumuz bir park var. İsmail Hakkı Durusu. İsmail Hakkı Durusu da Bandırma Vapuru'nun kaptanı. Oruç Reis Mahallesi Bandırma Vapuru'nun kaptanı. Böyle bir şey oldu. E, üst üste e, tematik olarak denk geldi. Oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Gündemimizin onuncu maddesi.
İl Sağlık Müdürlüğü ile Kocasinan Belediyesi arasında belediye sınırları içerisinde ikamet eden yatağa tam bağımlı hasta, yaşlı ve bakıma muhtaç kişilerden sağlık açısından engel teş- teşkil etmeyenlerin yatak içer- içerisinde yıkanması konusunda işbirliği protokolü yapılması ve yapılacak protokolü imzalamak üzere belediye başkanı veya görevlendirilecek kişiye yetki verilmesinin görüşülmesi.
Hakikaten Allah şifalıklar versin. Ee, zor bir durum, ağır bir durum. Çünkü tamamen yatağa bağımlı. Yani e, kişisel gereksinimlerini kendi başına yapamayan kişiler. Yaşlı da olabilir, genç de olabilir.
Ayrım da gücü yapıyor.
Tabii, tabii böyle de bir durum var. Ve bununla ilgili de e, takdir edersiniz ki bu iş biraz sağlık tarafını da ciddi manada ilgilendiren bir iş. Yani birebir belediyenin e, şeysi değil. Yapabileceği bir iş değil. Ama biz bu işi Sağlık Müdürlüğü ile birlikte yapacağız. Bu işlemler yapılırken evde e, hasta bakımı yapılırken Sağlık Müdürlüğü'nden de öyle mi?
Bir refakatçi olacak başkanım.
Konuyla ilgili uzman bir refakatçi olacak. Bu noktada Allah herkese sağlık versin, sıhhat versin. Yani kimseye e, el ayağa koymasın diye eskiler dua ederler ya, hakikaten el ayağa koymasın denilecek bir durum. Bu noktada böyle bir hizmeti de Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte yapma noktasında sizlerden yetki talep ediyoruz.
Gündemimizin on üçüncü maddesi.
Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Sağlık Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Hizmetler İlçe Müdürlüğü, Abdullah Gül Üniversitesi ile Kocasinan Belediyesi arasında özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilerin velilerine yönelik düzenlenecek psikolojik sağlamlığı artırıcı, kapsayıcı toplum, Mutlu Aile Projesi kapsamında işbirliği protokolü yapılması ve yapılacak protokolü imzalamak üzere belediye başkanı veya görevlendirileceği kişiye yetki verilmesinin görüşülmesi.
Evet, bu da bir sosyal bir proje. Evet, oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeri gelmişken şimdi sosyal belediyecilik adına güzel işler ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Yaptığımız işlerle ilgili hakikaten gittiğimiz zaman baktığınızda herkesin karşılaşamayacağı, karşılaşmadığı, görmediği şeyler olabilir. Ailesinde, çevresinde Allah da vermesin. Ee, bu, bu tip sıkıntılı şeyler olmayabilir ama toplumun içerisinde maalesef ki farklı sosyal katmanlar içerisinde değişik durumlar var. Sadece maddi destek değil, manevi destek de maddi destekten çok daha elzem olduğu durumlar çıkıyor. Çok daha önemli olduğu durumlar çıkıyor. Bundan dolayı da biz e, Dost Market'i, e, Dost Mağazayı, Dost Eli projesi kapsamı içerisinde bir de orada Dost Kapısı olarak bundan sonrasında daha fazlaca manevi noktada insanlara psikolojik destekler olabilir, farklı destekler olabilir ama bu işin ehli insanlarla, gerek Sağlık Müdürlüğü'yle, e, gerek Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'yle ilgili birimlerde veyahut da bu işin ehli profesyonellerle birlikte bu hizmetleri de daha fazlaca hayata geçireceğiz. Bu işin birinci aşaması ama bundan sonrasında bu diğer projeyle ilgili de önümüzdeki günlerde Allah nasip ederse meclisimizin gündemine getirip bu çalışmaları da sizlerle birlikte şehrimize, Kocasinan'ımıza kazandırmış olacağız. Aldığımız kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Mart ayının ilk haftası dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat on altıda buluşmak üzere oturumu kapatıyorum. Aldığımız kararlar hayırlı olsun, hayırlı günler diliyorum.